TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda e-Nabız üzerinden 18 yaş altı çocuklarımızın bilgilerine nasıl erişiriz konusuna değiniyoruz. 18 yaş altındaki çocuklarımız e-Nabız sistemine giriş yapamadıklarından ebeveyn olarak bizler kendi e-Nabız hesabımız üzerinden çocuklarımızın bilgilerine erişebiliyoruz. Öncelikle kendi bilgilerimizle e-Nabız sistemine giriş yapıyoruz. Bu aşamada şayet e-Nabız şifremiz varsa e-Nabız şifremizle, yoksa e-Devlet sistemi üzerinden kolaylıkla e-Nabız sistemine giriş yapabiliriz. Sisteme giriş yaptığımızda hemen üst tarafta çocuklarım seçeneği bulunuyor. Buradan çocuklarımızın e-Nabız bilgilerine erişebilmemiz mümkün. Yalnız bu aşamada eşimizin ebeveyn onayı vermesi gerektiğine dair bir mesaj çıkabiliyor. Örneğin biz de bu şekilde bir uyarı aldık. 21.6.2019 tarih ve 30.808 sayılı resmi gazetede yayımlanan yönetmelik uyarınca ebeveynler çocuklarına ilişkin sağlık kayıtlarına herhangi bir onaya ihtiyaç duymaksızın e-Nabız üzerinden erişebiliyorlar. Fakat buna rağmen e-Nabız sisteminde bu uyarı çıkmaya devam edebiliyor. Örneğin şu anda bizde olduğu gibi. Bu durumda hemen soldaki menüden paylaşım bölümüne geliyoruz ve daha sonra çocuklarımızdan herhangi birisinin üzerine gelerek inceleme talep et dememiz yeterli oluyor. İnceleme talep et dediğimizde sistem bizi dışarı atabiliyor. Bu yüzden yeniden giriş yaparak sisteme tekrar giriyoruz ve daha sonra çocukların bölümüne gelerek buradan çocuğumuzu seçtiğimizde artık sorunsuz bir şekilde çocuğumuzun e-Nabız sayfasına giriş yapmış oluyoruz ve çocuğumuza ait e-Nabız işlemlerini artık buradan yapabilmemiz mümkün oluyor. Tekrar kendi hesabımıza dönmek için yukarıdaki hesabıma dön seçeneğini kullanabiliriz. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.